Tanrı sizi sabahın üçünde uyandırdığında tekrar uyuma hatasına düşmeyin. Birçok kişi ve düşman sadece tuvalete gitmeniz gerektiğine veya sadece susadığınıza sizi ikna etmeye çalışacaktır. Ama gerçekten sabahın üçünde aniden susadığınıza veya tuvalete gitmeniz gerektiğine inanıyor musunuz? Bu saate Tanrı sık sık ziyaret eder. Çünkü siz onun seçilmişlerinden birisiniz. Yakup'un melekle bereketi için güreştiği saat tam da bu saatti. Markos altı kırk yedi de şöyle der. Akşam olduğunda tekne gölün ortasındaydı ve o karada yalnızdı. Rüzgar onlara karşı olduğu için kürek çekmekte zorlanan öğrencileri gördü. Şafaktan hemen önce, şafaktan hemen önce veya gecenin dördüncü nöbetinin ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Sabahın üçü. İsa onların mücadelesini izliyordu. Ancak sabahın üçünde ortaya çıktı. Dua etmeniz gereken saat budur. Bilgelik için dua edin. Vahiy için dua edin. Çünkü eğer Tanrı sizi bu saatte uyandırıyorsa bunun bir nedeni vardır. Eğer hiç sabahın üçünde huzursuz veya yük altında hissederek uyandıysanız bunun arkasında derin bir manevi anlam olabilir. Yoruma amin yazın ve daha fazla kutsal hikaye için sayfamızı takip edin.